Çok kıymetli basın mensubu kardeşlerim, öncelikle sohbet ve istişare toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün gece yaşanan Marmaris'teki depremden dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Bu arada panikten kaynaklanan bir vefat olayı da var. Allah'tan ona da rahmet diliyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlar, biz sizlerle sık sık bir araya gelmenin gayreti içindeyiz. Bir araya geldiğimizde de öncelikle özelde yaşadığımız bu şehirde şehrin sorunlarının siz duyarlı basın mensubu arkadaşlarımız tarafından bizlere iletilmesi, bizim eksiklerimiz, yanlışlarımız ve buna benzer karşılıklı istişareyle toplumun sağduyusunu daha yüksek bir e, seviyeye çıkarmak için birlikte çalışıyoruz. Öncelikle bu emeklerinizden, gece gündüz demeden çalışmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Genellikle bizim genel merkez çalışmalarımızda ayda ya da otuz beş günde bir il başkanları toplantısı olur. Bu il başkanları toplantısı iki şekilde yapılır. Birisi daraltılmış, diğeri genişletilmiş. Daraltılmışta seksen bir ilin il başkanı ve teşkilat başkanımız ve teşkilat başkan yardımcılarımızla birlikte yapılır. Genişletilmişinde de il başkanı, belediye başkanı, il genel meclis başkanı, kadın kolları başkanı ve gençlik kolları başkanı bulunur. Size bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu toplantılar özellikle teşkilat çalışmalarımız ve şehirdeki sorunların genel merkezde Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımıza iletilmesi noktasında en verimli toplantılar ve en kısa ve kestirmeden iletilen alanlardır. İl başkanları ve heyeti olarak o toplantılarda şehrimizle ilgili sorunlar dile getirildiği takdirde tırnak içi dersine iyi çalışmış bir il başkanının o hazirun önünde bütün bakanların ve genel başkan yardımcılarının bulunduğu, bunu tekrar ediyorum. Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımızın yardımcıları, genel başkan yardımcıları ve bakanlarımızın tamamı istisnasız o toplantılarda bulunur. Şehrimizle ilgili ya da farklı şehirlerle ilgili burada getirilecek, dile getirilecek sorun veya sıkıntılar birçoğu anında çözüm bulduğu gibi birçoğu da süreç içerisinde kısa zamanda çözümlendiğini bizzatihi ben kendi gözlerimle şahit oldum. Yine bildiğiniz üzere beşinci yılımıza girdik. AK Parti İl Başkanlığı döneminde teşkilatta da kesintisiz on bir yıldır görev yapıyorum. Sizlerin de yakından tanıdığı bu şehrin aynı zamanda mali müşaviri olarak görev yapan bir kardeşinizim. Elimizden geldiği kadar bu şehirde hiçbir sorunu Sümenin altına süpürmemek ya da atmamak anlamında her soruna, her soruya duyarlı kaldık. Ama şunu hiçbir zaman söylemedim. Çok yakından basın mensubu arkadaşlarım bilir. Her sorunu çözeceğiz iddiasında bulunmadım o makamda. Ama her sorunla ilgilendim. Çözülebilecekleri de çözdük. Çözülemeyecekleri de çözülmesi gereken mercilere, merkezlere, bakanlıklara götürdük. Aynı hassasiyetimizi hiç kaybetmeden hatta artırarak devam ediyoruz. Bugün de sizlerle beraber biraz geçmişte çalışmalarımızla ilgili, biraz da son zamanlarda oluşan bir takım olaylarla ilgili kısa kısa bir takım açıklamalarda bulunduktan sonra daha sonra sizlerle hasbihal anlamda sohbetimiz devam edecek. Yine çok yakın zamanda şehrimizin de içinde olduğu bir zirai don süreci yaşandı. Gerçekten bu çok ciddi anlamda tarımsal sektörde sıkıntılar ve zararlar oluşturdu. Ama üç milletvekilim, ben hiçbir zaman buna duyarsız kalmadık. Anında müdahale edilmesi gereken şekliyle bunları dile getirdik ve birkaç toplantıda yaptık bu şehirde. Bu arada çok yakından ilgilenen milletvekillerim her fırsatta bakanlık nezdinde soru ve sorunları yakından takip ettiler. Şu anda da Zirai Don Komisyonu sahada ve genel tespitleri yapıyorlar. Çok kısa sürede bunlar sonuçlanacak. Aynı zamanda Ç K S dediğimiz kayıtlı çiftçi sistemi ve Tarsim denilen sigortayla ilgili bu çalışmalarda neredeyse sonuca varmış durumda. Ardından bir takım gelecek sorunlarla ilgili de gerekli çalışmalar yapılıyor. Yani özetle biz Elazığ olarak, Elazığ'ın il başkanı, milletvekilleri olarak bu konuyu da en hassas bir şekilde takip ettik, etmeye de devam ediyoruz. Süreci yakından izliyoruz. Yine sizin de gerek basından, gerekse bizim basın açıklamalarımızdan gördüğünüz gibi e, geçtiğimiz yılda bir yerel seçim yaşadık ve bu yerel seçimde kazandığımız belediyeler oldu, kaybettiğimiz belediye, belediyeler oldu ve bunlarla ilgili de hem öncesinde hem sonrasında şu cümleyi ısrarla kullandık. Sandıktan çıkan sonuç başımızın tacıdır dedik ve onu kabullendik. Bu süreç içerisinde tekraren partimize dönen belediye başkanlarımız oldu ve dördüncüsünü de geçen gün grup toplantısında rozet takımıyla birlikte onu da tamamlamış bulunduk.
Terörsüz Türkiye diye tekrar yola çıktığımız ülke gündemini çok yakından ilgilendiren, bu coğrafyanın hatta bu coğrafya dışına taşmış bölgeleri de ilgilendiren çok önemli bir süreci çok yakinen sıkı bir şekilde takip ediliyor ve inşallah hepimizin beklediği sonuç da gerçekleşecek. Tabii terörsüz Türkiye öyle birkaç cümleyle geçilecek bir olay değil. Yaklaşık kırk yılı aşkındır ülkenin içinde bulunduğu bir terör belasıyla karşı karşıyaydık. Bu terörsüz Türkiye ile inşallah hiçbir zaman bundan sonraki süreçte artık ne bir ölümün ne de farklı bir olay yaşanmadığı, insanların kardeşlik ve barış, barış içinde yaşadığı, zaten geçmişte de bu kardeşlik ve barış içinde yaşarken istenmeyen bir takım sebeplerden dolayı süreç bu hale getirilmiş ama inşallah sonu hepimizin içine sinecek şekilde sonuçlanacağına inanıyorum. Mutlaka tereddütlerimiz olabilir, endişelerimiz olabilir. Ama şu kadarını söyleyeyim, kapalı kapılar ardında herhangi bir pazarlığın yapılmadığı, yapılan şeylerin hepsini de sizlerin şahit olduğunu bunu yürek, yürekten söyleyebilirim. Ama bunu hep birlikte, sadece basın mensubu olarak değil de bütün paydaşlar anlamında, bu ülkenin insanları anlamında bu sürecin pozitif anlamda sonuçlanmasına gayret göstermek zorundayız. Canları yanan, şehit düşen aileler vardır. Kolay değildir bu. O kadar kabullenmesi kolay olmayan şeyler ama günün sonunda bunu hep birlikte kabullenip ve inşallah bundan sonraki süreçte de terörsüz Türkiye'den arınmış bir Türkiye'nin kendi coğrafyasında ve bölgede şu ana kadar gelmiş olduğu yerin çok daha üstüne çıkarak çok önemli şeyler e, olacağına kanaatim vardır. Ben Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın sadece bu bölgede değil, dünyada bir dünya lideri olma durumundaki liderlik pozisyonunu çok önemsiyorum. Ve bunun da artarak devam edeceğine inanıyorum. Basit bir şey, teröre harcanan rakamların çok büyük olduğunu biliyoruz. Teröre harcanan bu paraların Türkiye'ye yatırım anlamında İHA'sı, SİHA'sı ve benzeri şeylere yatırmış olsaydı bugün ülke belki farklı bir yerdeydi. Ama inşallah bu süreci de sağlıklı bir şekilde sonuçlandıracağız. Tabii bir de ülke gündeminde ve meclisin gündeminde yeni anayasa var. Değerli arkadaşlar, Hepimizin çeşitli zamanlarda, çeşitli yerlerde gerek bizatihi kendimizin şahit olduğu, muhatap olduğu, gerekse duyduğumuz anayasanın alt maddelerle birlikte artık anayasanın yeniden elden geçirilmesi ve bazen bazı anayasal yaptırımlardan ya da kanunların bu bir takım yaptırımlarından rahatsız olduğumuzu biliyoruz. Toplumun içindeyiz. Sizler de zaman zaman karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla gelişen Türkiye ile birlikte bu yeni anayasanın da bu gelişen Türkiye'ye uygun bir şekilde yeniden yapılması gerektiğine inanıyorum. İnşallah bu konuda da meclisteki bütün partilerin katılımlarıyla hepimizin de büyük oranda gönlüne su serpecek bir yeni anayasa oluşması büyük temennimdir. Biraz bu genelden şehrimize dönecek olursak, bizler AK Parti İl Başkanlığı olarak Ocak ayında yaptığımız kongreden sonra yenilenmiş bir yönetimle geçmişten taşıyıp getirdiğimiz çalışmaları yeni yönetimimizle birlikte tekrar devam ediyoruz. Beraberinde yürütme kurulumuzu da oluşturduk ve her birimiz, merkez ilçemiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kadememiz sahada sürekli çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Yeterli görmüyoruz. Daha fazlasını yapmak için gayret edeceğiz. Çünkü bu şehrin çocuklarıyız. Özelde de bu şehre hepimizin birer borcunun olduğunu biliyoruz. Bu borcu ödemenin şekli de o bulunduğumuz şehre eğer siyaset alanındaysak siyaset alanında daha güzel, daha fazla, daha iyi ne yapabiliriz? Sürekli bu soruyu sorarak siyasetimizi de bununla yapmaya çalışıyoruz. Zaman zaman bizlerin de eksikleri, hataları olabilir, hatta yanlışları da olabilir. Bunları da sizlerden duymak bizim için çok önemlidir. Yakından tanıyorsunuz. Öz eleştiri ve eleştiriye açık bir kardeşinizim. Dozajı iyi ayarlanmakla birlikte kişisel haklar, ya, hakaretler içermediği sürece her bir eleştiri bizim için çok kıymetlidir. Bundan sonraki süreci de birlikte bu diyaloğu geliştirerek devam edeceğiz. Üzülerek geçtiğimiz hafta spor camiasında yaşanmış bir Elazığspor olayı var. Buna da çok kısa değinmek istiyorum. Elbette ki sonucu itibariyle ben bu sonuca sevinen bir Elazığlı'nın olduğuna inanmıyorum. Gönlümüz Elazığspor'un birinci lige yükselmesiydi. Ama maalesef olmadı. Çok ayrıntılara girmeyeceğim. Sporun kardeşlik ve birleştirici gücünü maalesef ön planda tutamadık. Ben bunu hiç kimseye bir atıfta bulunmadan önce kendi nefsim olarak söylüyorum.
Elimden gelen gayreti sarf etmeme rağmen ve diğer siyasal aktörlerimiz de bu gayreti sarf etmemize rağmen ama istenilen sonuç elde edilmemişti. Ama milletvekillerimiz, belediye başkanımız, ben hiçbir zaman bu konuya duyarsız kalmadık. Ama şunu da artık arkadaşlar hep birlikte yeniden fark etmemiz gerekir. Bu şehirde öfkenin ve kinin yükseltilmesi, sadece bir karşı takım olarak söylemiyorum. Öfkenin ve kinin yükseltilmesinin hiç kimseye faydası olmadığını defalarca gördük. Ben bunun oluşmaması için çok gayret sarf ettim. Sağduyu konusunda her bir siyasi, siyasal aktörümüz bu konuda gayret sarf ettiler ama yetmedi. Demek ki bir yerlerde eksiklik var. Bu eksikliği de önce ben kendimi gözden geçirerek görmeye çalışıyorum. Daha sonra da bu şehirde yaşayan her bir kardeşimizin de gözden geçirdiğini düşünüyorum. Yani Elazığ bu değildi. Elazığ'ın bu şekilde anılmaması gerekirdi. Elbette ki bir takım haksızlıklar oldu. Ben Van'daki deplasmana da gittim. Ama dikkat ederseniz Van'daki deplasmandan sonra öfke yükselten en ufak bir açıklamam olmadı. Sporda bir takım şeyler olur. Hatta kendi aracımın camı kırıldı, üzerine de taş geldi. Olabilir. Bunu Vanlıların tamamına mal etmek ya da Vanlıların, Vanlı kardeşlerinin tamamına yüklemek yanlış olur. Spor camiası içerisinde bir takım agresif hareketler, taşkınlıklar oluyor, olmaya devam edecek. Ama ben inanın Van'dan döndükten sonra istişare ettiğim, konuştuğum, sohbet ettiğim her bir kardeşime şunu anlatmaya çalıştım. Ya öyle şeyler geçmişte bu ülkede yaşandı ki spor e, alanında ve birçoğumuzun hatırlayacağı Kayseri ile Sivas arasında oynanan maçtan dolayı otuz küsür kişinin vefat ettiğini ve uzun yıllar aynı liglerde yer almadıklarını gördük. Allah korusun bu tür facialara dönebilir. Haksızlıklar mı? Elbette ki onların takipçisi olmak durumundayız ve olduğumuzu da düşünüyoruz. Ama sonuç buymuş. Biz kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Nasip olursa önümüzdeki sene istediğimiz hedefe ulaşacağız. Bunu çok daha fazla gererek, bunu çok daha fazla artırarak, bir de çok spesifik konuları ısrarla gündemde tutarak bu şehre hiçbir şekilde hizmet etmemiş oluruz. Aksine bu şehri toplumsal anlamda Türkiye coğrafyasında farklı alın, alın, algılanmalarına sebep oluruz. Bu da gerçekten erdemli ve naif olan bu şehre hiçbir şekilde yakışmamaktadır. Milletvekillerimiz ve yerelde de belediye başkanımızla ilgili şehir için elimizden geleni yapıyoruz. Sürekli istişare halindeyiz. Uyum içinde çalışıyoruz. Sağlık alanında çok ciddi yatırımlar yapılmakta ve yapılmaya da devam edecek.
Üniversite hastanesinin çok yakın zamanda ihale edileceğini düşünüyorum. Bu arada on tane il, ilçemizin on birinde hastane anlamındaki sorunlarımız bitmiş durumda. Bazılarının hastaneleri var, bazılarında e, hastaneler ihale yapıldı. Sadece bir ilçemiz kaldı. O da Alacakaya ilçemiz. İnşallah onun da iki bin yirmi altıda ihalesini ya da en azından projesi hazırlanıp ihale safhasına getirilmesi için gayretimiz devam etmektedir. Çünkü sağlıkta Elazığ aynı zamanda bir pilot bölge olmuş durumda. Bunu da çok önemsiyoruz. Bu anlamda da hem yatırımlar açısından hem sağlığın daha iyi oluşması açısından milletvekillerimizle birlikte bütün gayretimizi sarf ediyoruz. Yine bu zirai don meselesinde sizlerin de basından takip ettiği gibi milletvekilimiz o zirai don e, komisyonun içerisinde yer almakta. Millet Meclisi'nde belirlenmiş zirai don komisyonu Ejder Bey bu komisyonun içerisinde yer almakta. Onu da hem özelde Elazığ'daki zirai dondan etkilenen çiftçilerimiz için hem de geneldeki çiftçilerimiz ve tarımla uğraşan kardeşlerimiz için çalışmalarını yakından tamamlıyorlar. Ve bu komisyonun raporu doğrultusunda çiftçilerimize bu konudaki yapılacak ödemeler ve benzeri yardımlar da açıklanacaktır. Yine çoğu zaman dert yandığımız, yani niye böyle olduğunu bir türlü anlayamadığımız gastronomiyle ilgili yine değerli bir milletvekilim Mahmut Rıdvan Nazırlı'nın yakinen bu konuyu kendisine bir anlamda da dert edip Elazığ'ın gastronomisinin öne çıkarılması konusunda e, çok ciddi çalışmalar yaptığınız sizler de şahitsiniz. Aynı zamanda yine bu vekilimin çok yakından takip ettiği Rafadan Tayfa'nın Elazığ'da program yapması ve bu konuyla ilgili bir film yapması konusunda da çok ciddi çalışmalar var. Şehrin tanıtımına çok ciddi bunların katkıları oluyor. Yani çoğu zaman kendi içimizde sizleri tenzih ederek söylüyorum, oturup dert yandığımız konuların ısrarla peşine düşüp bunları şehre kazandırmak anlamındaki çalışmaların çok daha duyarlı olduğunu, çok daha verimli olduğunu, sonuç odaklı olduğunu düşünüyorum. Hemen e, önümüzde bir Kurban Bayramımız var. Nasip olursa her bayramda olduğu gibi Kurban Bayramımızı da teşkilatlarımız ve vatandaşlarımızla birlikte paylaşacağız. Bu bayramı birlikte sevincimizi paylaşacağız. Yine bir aksilik olmazsa bayramın üçüncü günü Fuar Kongre Merkezi'nde saat on dörtte bu bayramlaşmayı milletvekillerimiz, belediye başkanımız ve teşkilatlarımız ve sizler ve vatandaşlarımızla birlikte kutlayacağız.
Yine belediyemizin yaptığı çalışmalar var. Bunu yakından takip ediyorsunuz. Özellikle altyapı çalışmaları çok ciddi anlamda devam ediyor. Sık sık belediye başkanıma da soruyorum. Hangi safhadayız? Yüzde kaç orandayız? Kesin rakamlar olmamakla birlikte yüzde yetmiş civarlarına vardık altyapı çalışmaları. Tabii altyapı çalışmaları kolay çalışmalar değil. Siyaseten de bizlere çok ciddi sıkıntılar oluşturan çalışmalar. Ama şehrin bu altyapı çalışmalarından günün sonunda çok ciddi rahatladığını göreceğiz. Bu süreç içerisinde de hepimizin zaman zaman sıkıntı çektiği yollar ve benzeri yol çalışmaları var. Bunu da sabırla bu süreci takip etmek ve beklemek zorundayız. Aynı zamanda Hazar ve Tofaş Kavşağı ile ilgili önemli çalışmalar var. Bunlar belki ilk baştaki beklentimiz gibi e, şey çalışması olmayacaktır. Yani e, battı çıktı çalışması olmayacaktır ama e, güzergah düzenlemesi ve kavşak düzenlemesi şeklinde inşallah oradaki o trafiğinde rahatla, rahatlayacağını düşünüyorum. Benim basın mensubu arkadaşlarıma şu anda başlıklar halinde söyleyebileceklerim bunlar. Tekraren buraya kadar teşrifinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrasında söyleşi anlamında devam edeceğiz inşallah.